3 yıl önce büyük bir hayalle yola çıktık. Bilimin ışığında, çağdaş eğitim anlayışıyla geleceğe yön veren bir üniversite olmak için. Bursa'nın ilk ve tek vakıf üniversitesi olarak 350 öğrenciyle çıktığımız bu yolculukta bugün 2000 öğrenciye ulaştık.
2004'te ilan ettim. 2010'da kolejimiz olacak, 2020'de üniversitemiz olacak. Diyorlar hocam nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz, bir şey öngörüyorsunuz bu rakamları? Ben de cevabım şuydu o zaman. Fakir hayal edecek, sonra o hayali gerçeğe dönüştürecek. Ben de o zaman hayal ediyordum gerçekten üniversite kurmak. Sonra 2004'te ilan ettim. Yani 2020'de üniversite kuracağız diye. 2006'da patente müracaat ettim. 2008'de ÖBÜ, Özel Bursa Üniversitesi diye patent aldım. Ve odama astım. Önce kendimi inandırmaya başladım. Böyle başımın ucuna astım. Ondan sonra Özel Bursa Üniversitesi olarak kararımı verdim kendi açımdan. Sayın Mütevelli Heyeti üyemiz Atilla Eriş Bey o zaman YÖK üyesiydi. Beni çok ciddi teşvik ediyordu. Motivasyonumu geliştiriyordu. İşte siz bunu yaparsınız. Bir de o da bana bir cabası oldu. Yani çok sevindim tabii. Hocamın böyle beni takdir etmesi, ön plana koyması, bu işe böyle motivasyon şeklinde şey yapması, önermesi beni çok ciddi bir şekilde mutlu etti. O süre içerisinde karar verdim. Patentini almışız, hayalini kurmuşuz, zihnimizde tam yer etmiş. Bu defa dünyayı dolaşmaya başladık. Üniversitecilik nedir? İlk üniversite ziyaretim Manchester Üniversitesi'ne gittim. Üniversiteyi gezdim. Sonra süre içerisinde dünyadaki bütün meşhur üniversiteleri gezmeye başladım. Dünyayı dolaşınca üniversite kurmaya karar verdik. 2011'de de Nilüfer Belediyesi Nilüfer'e katkı koyanlar diye bir otelde şey yaptı, ödül töreni. Bana bir ödül verdiler. O zaman gerçekten Demirci Koleji'ni açmak Çok büyük bir vizyondu. Halen çok büyük bir vizyon. Yani şu anda da dünyanın ender okullarından bir tanesi. Yani o zaman 100 dönüm içerisinde böyle işte insanlar, hayvanlar, bitkiler, meyveler, sebzeler, çocuklar, böyle o kadar bambaşka bir okul konseptini açtım. Çünkü o hayallerimin okuluydu. Ben çocuklukta çok garibanlık içerisinde okuduğum için çocukluğumda yaşamadığım her şeyi o okulda yaşatmaya çalıştım. Dolayısıyla bana bir ödül verdiler. Ödülde şunu söylediler, işte Nilüfer'e katkı koyanlar, ben çok güzel bir okul açmışım orada. O gün ilan ettim Bursa kamuoyuna. Dedim ki basın önünde çok yakında üniversitemiz olacak dedim. O süre içerisinde çalışmalara başladık. İşte Atilla Bey'le irtibatlarımız, ilişkilerimiz oldu.
3 fakülte, Meslek Yüksekokulu ve Lisansüstü Eğitim Enstitüsü ile büyümeye devam ediyoruz. Fakültelerimizde 14 bölüm, Meslek Yüksekokulu'nda 9, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde 7 programla eğitim veriyoruz.
Mudanya Üniversitesi 3. yılını doldurdu, 4. yılımıza giriyoruz. İlk 3 yılda lisans eğitiminde 14 bölümle eğitim öğretime başladık. Meslek Yüksekokulumuzda 9 bölümümüz var. Lisansüstü eğitime de 7 bölümde devam ediyoruz. Bu 3 yıllık süre içinde Bursa'nın sanayisiyle, endüstrisiyle ve hizmet sektörüyle güçlü işbirlikleri geliştirdik ve öğrencilerimiz sahada tecrübe edinerek eğitim öğretimlerine devam ediyor. Bu yönüyle hem Bursa'nın hem ülkemizin insan gücü, insan kaynağı ihtiyacını karşılayacak bir eğitim öğretim yapılanması içine girdik ve bunu tamamladık. Önümüzdeki döneme baktığımızda, önümüzdeki dönemde bir yanda fiziksel olarak büyüme hedeflerimiz, diğer tarafta da akademik kadroyu daha da güçlendirme hedeflerimiz bulunmakta. Aslında geçtiğimiz 3 yıllık süre içinde akademik kadromuzu büyük ölçüde tamamladık ve şu anda 150'ye yakın akademik personelle eğitim öğretim hayatımıza devam ediyoruz.
Mudanya Üniversitemiz 3 yıl önce Bursa'mızın ilk ve tek vakıf üniversitesi, diğer üniversitelerle birlikte de 3. üniversitesi olarak kuruldu. Türkiye'mizin de 208. ve en genç üniversitesi. Böyle olmasına rağmen 3 yıl içerisinde muazzam bir başarı gösterdi. Öğrenci memnuniyeti alanında hem özel kurumlarca yapılan hem de Başka kurumlarca yapılan değerlendirmelerde oldukça başarılı sonuçlar elde etti. Bizden 10 yıl, 15 yıl önce, 20 yıl önce kurulmuş üniversitelere göre daha iyi bir noktada olduğumuzu görüyoruz ve gözlemliyoruz. Tabii bu beni ayrıca mutlu ediyor. Bir öğrencimin mütevelli heyet başkanı olduğu bir üniversitede hocası olarak görev ifa ediyor olmak ayrı bir mutluluk. Son görev yaptığım Bursa Uludağ Üniversitesi rektörlüğü döneminde Mudanya Üniversitemizin garantör üniversitesi olarak bu fırsatı ve imkanı vermiş olmanın verdiği mutluluk ve bahtiyarlık ayrı bir hadise.
Mudanya Üniversitesi olarak 3. kuruluş yıl dönümümüzü kutlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Kuruluşumuzdan bu yana bilimsel üretkenliği, yenilikçiliği ve topluma katkıyı ön planda tutarak büyümeye ve gelişmeye devam ettik. Kısa sürede elde ettiğimiz başarılar, değerli akademisyenlerimizin, öğrencilerimizin ve tüm çalışanlarımızın özverili çabaları sayesinde gerçekleşmiştir.
Kolej açmak kolay bir şeymiş. Çünkü orada sadece siz karar veriyorsunuz. Devletin şartlarına muvafık hareket ettiğiniz sürece milli eğitimin kıstaslarını, kriterlerini yerine getiriyorsanız kolej açmak kolay. Tabii üniversite çok büyük bir mesele. Yani üniversite açmanın 3 tane şartı var. Bir, siyasi irade evet diyecek, kabul edecek. Devlet, yani devlet, başta Cumhurbaşkanımız bu işe evet diyecek. İki, ekonomik durum müsait olacak. Üçüncüsü, iyi bir akademik kurul kurmak gerekiyordu. Onun hayalini de kuruyordum. Bu üçünde de gerçi akademik kurulda çok zorluk yaşamadım ama diğerlerinde zaman zaman kesintiye uğradı. Zaman zaman uzadı. Ama sonra öğrendim ki üniversite kurmak öyle kolay bir iş değilmiş. Çünkü önemli bir mesele. Artık bu işin zirvesi. Çok iyi bir mütevelli heyeti kurduğumuza inanıyorum. Çok nitelikli bir mütevelli heyeti var. Bursa kamuoyu tarafından sevilen, sayılan, saygı duyulan insanlar var. Efendim iyi bir akademik kadro, yani başta rektör, dekanlar, bölüm başkanları, efendime söyleyeyim hocalar. Çok heyecanlandım. Yarışı bitirmenin gururunu yaşadım. Kazandığımı vakfetmenin ülkeme, şehrime çok güzel bir şey kazandırdığımı o gün daha iyi anladım. Çıtanın çok yükseldiğini o gün anladım. Yine burada oturuyordum. Düşündüm ve o zevki tabii içimden çok ciddi bir şekilde yaşadım. Arkadaşlarım da biliyorlar. Büyük bir mesele.
Siz yarışı bitiriyorsunuz. Şükürler olsun bu da oldu diyorsunuz. Ben şunu söyleyeyim. Ne istediysem gayret etmek, çalışma koşuluyla Allah verdi. Çok çalıştım. Ben işimin aşığıyım.
Gurur duyacağımız bir akademik kadro kalitesine sahibiz ve öğrenci niteliği bakımından da çok kaliteli bir öğrenci potansiyelimiz olduğunu tecrübe ettik. Özellikle Bursa'da tek vakıf üniversite olmamızın da avantajıyla bizim birçok bölümde ilk üçte vakıf üniversiteleri içinde çok yüksek nitelikli öğrenci almamız mümkün oldu. Bunu daha da geliştirerek devam etmeyi planlıyoruz. Akademik olarak henüz daha sıralamalara girmedik. Ancak önümüzdeki yıllarda bu sıralamalara dahil olduğumuzda hem öğretim kalitesi bakımından hem de yayın kalitesi ve niceliği bakımından belli bir sayıya, iyi bir yere yerleşeceğimizi tahmin ediyoruz. Tekrar 3. yılımızda kuruluş yıl dönümümüzü kutluyorum. Bütün bu gelişime emeği geçen, başta mütevelli heyet başkanımız ve vakıf yöneticilerimiz olmak üzere tüm yöneticilere ve çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
Genç arkadaşlarımızla, tecrübeli hocalarımızla inşallah bu ikisini, gençlik ve tecrübeyi harmanlayarak geleceğe çok ciddi yatırımlar yaptık ve bu yatırımın sonuçlarını inşallah önümüzdeki yıllardan itibaren, geçtiğimiz yıllarda kısmen devşirdik ama önümüzdeki yıllardan itibaren ciddi anlamda devşireceğimiz beklentisindeyim. Ben tüm çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Katkı sunan en yukarıdan mütevelli heyet başkanımızdan, rektörümüzden, hocalarımızdan, araştırma görevlilerimizden ve öğrencilerimizden ve onların güzel bir eğitim öğretim hayatı geçirmeleri için ellerinden gelen tüm gayreti gösteren ve fedakarlıklarda bulunan tüm çalışanlarımızdan memnuniyetimi ifade ediyorum. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum.
Üniversitemizin nice başarılı yıllara ulaşmasını temenni ediyor, 3. yıl dönümümüzün hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bursalılar çok sahip çıktı. Sanayi alemi sahip çıktı. Aydınlar, entelektüel insanlar, halkımız, herkes sahip çıktı bir kere üniversite. Binlerce insan burayı ziyaret etti. Gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten biliyorsunuz bu üniversitenin kurulmasında Sayın Hakan Çavuşoğlu çok büyük emek sarf etti. Çok çalıştı. Başta Sayın Çavuşoğlu'na ve diğer bütün siyasilere, daha doğrusu bütün parti mensuplarına çok ciddi bir şekilde üniversitenin kurulması, oy birliğiyle geçmesine sebep oldular. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bursa halkına da çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, bütün camiamıza çok teşekkür ediyorum. Nice 3 yıllara diyorum. Eminim gelecek sene bu seneden daha güzel olacak. 30 sene sonra belki naçiz vücudumuz toprak olacak. Ama burası dünyanın sayılı üniversitelerden bir tanesi olacak.
3 yılda da tüm kontenjanlarımızı doldurarak tercihin adresi olduk. Geleceğin bilim insanlarını, mühendislerini, sağlıkçılarını, sanatçılarını ve liderlerini yetiştiriyoruz. Mudanya Üniversitesi olarak her geçen gün daha da büyüyor, daha da güçleniyoruz. Nice başarılı yıllara. 3. yılımız kutlu olsun.